Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Görkem. Bugün size nasıl komut bloksuz ve modsuz araba yapacağınızı göstereceğim. İlk şu yağmur kapatayım. Tamam, kapatılıyor. Kapandı. Şimdi bakın, ben buraya yapmıştım. Videoya başlamadan yani video çık. Aklıma gelmeden önce bir çalışıyor mu bakalım diyeceğim de. Şimdi bakmayacağım çünkü bozulabilir. O yüzden şimdi durdurabilirim. Arkadaşlar şimdi başlayalım. İki tane şey koyacağız. Böyle iki tane siyah yün. Durum, blokları sayalım. Balçık bloğu, siyah yün, yapışkanlı piston, kırmızı, istediğiniz şey merdivenden alabilirsiniz. Ben bunu aldım. Bunu bir tane kanaldan aldım. Onu bırakacağım. Ama siz ona tıklayıp kanalı bulmayın. Sadece yazın. Çünkü nasıl yapacağınızı bilmiyorum. Videoyu her an atamayabilirim. O yüzden özür dilerim arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar şimdi ne yapıyorduk? Ona bir bakmam lazım diyeceğim de neyse. Arkadaşlar durdurmam gerekiyor. Arkadaşlar geri geldim. Şimdi buraya piston koyacağız. Ama yapışkanlı değil. Bak, yapışkanlı koyacaksınız da. Ben videoda böyle yapacağınızı gördüm. Bak şimdi şöyle yapıyorsunuz. Sonra böyle. Bu ikisini kırıyorsunuz sonra. Neyse. Siz duraklatıp yaparsanız sonra şuraya şöyle koyacaksınız. Şimdi şurayı kıracağız. Arkadaşlar geri geleceğim. Durun arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar geri geldim. Şimdi buraya yapışkanlı piston koyacaksınız. Niye durduruyorsun?
Arkadaşlar durdurmak zorunda kaldım. Eğer biraz ses geldiyse özür dilerim. Anneannemden dolayı böyle. Şimdi buraya 3 tane yapışkan piston koyacaksınız. Sonra buraya 2 tane. Buraya da 2 tane. Ama buraya koymayacaksınız. Şuraya ve şuraya. Ona dikkat edin. Şimdi bitmek üzere arkadaşlar. Az kaldı. Şimdi şuraya yapışkanlı piston koyacağız. Bu arada açıklamayı sonra koyacağım. Bakınız. Buraya yapışkanlı piston koyacaksınız buraya. Sonra buraya da istediğiniz merdivenden koyacaksınız. Sonra yapışkanlı pistonu böyle koyacaksınız. Bitmek üzere. Şimdi redstone bloğunu buraya koyuyorum ve bitiyor. Bitti. Bakın çalışıyor. Neyse arkadaşlar böyleydi. Ay, kırdım yanlışlıkla. Neyse yapacağım tekrar. Şöyle yapalım. Hatta bunlardan yarış yapabiliriz. Diyeceğim de. Bir sonraki videoda yapabiliriz. Hatırlarsam. Daha dün video çektim ama neyse. Şimdi kanala bakacağım. Adına bakacağım. Unutmamam lazım. Ben açıklamaya koyacağım kanalın adını. Sesler geldiyse özür dilerim de. Ve sesimi az duyduysanız. Şimdi arkadaşlar durduracağım. Çünkü kanal adına bakacağım. İşte böyle yapıyorsunuz arabayı.